boş bir teneke kutusu olup 40 yaşında olacağım ama 60 yaşında olurum ama bir mücevher kutusu olurum. Ben buraya kimseyle kavga etmeye gelmedim. Kimseyi eleştirmiyorum. Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam kimse kalmaz ortada. Bunu da söyleyeyim tamam mı? Evet. Herkes önce gözündeki çöpe baksın sonra beni değerlendirsin. Benim kültürsüzlüğüm kimseyi ilgilendirmez. İlkokul mezunuyum ve Türkiye'nin duymadığı şarkılar yaptım Allah'ın sayesinde. Tamam mı? Söyleyeyim. Dinliyoruz. Ondan sonra e, kültürsüz olabilirim. E, benim kimsenin kültürüne ihtiyacım yok. Ayrıca başkalarında olan kültür bende olmasın istemiyorum hiçbir şekilde. Anlatabiliyor muyum? Müzikal konuda da e, şeytan da çok şey biliyor. Şeytanın bilmediği şey yok ama ben saygı duymuyorum. Nalet olsun kör şeytana. Tamam mı? Peki. Evet. Tamam.